Şimdi ne kapattığımı merak ediyorsunuz. Çünkü daha da bir arkadaşlar şun arkadaşlar beni dinleyin. Sınıftaki 19 öğrenci in 5 15 5 I K K kız öğrenci değil. Sınıftaki kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi 19 anne 19 parmağımız nasıl oluyordu? Bizi onu öğretir misin?
Evet, sen şimdi 19 yazıyorsun oraya. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Çünkü ne yapacaksın?
Çünkü 19
19'dan
5
5'i
topluyor. Çıkartıyor.
Ya tamam, çıkar bakalım.
Yani göre.
Evet, aferin. Güzel. Yap bakalım. Yaz 19 eksi 5.
19 eksi 5.
En güzel yazınla. Bu yazıyla mı? Al bakalım onu.
9 tam olmadı. Heh, oldu.
Bu da 5'e benzemiyor bence. Değil mi?
Evet arkadaşlar, onu silelim çünkü çok büyük. Sığmayacak.
Evet. Eşittir'i de yap.
Eşittir arkadaşlar. Annem diyor.
19'dan 5 geri say bakalım.
19 19 18 19 18 17 16 15. Evet.
Bir daha sayabilirsin.
19 18 17
19. Aç parmağını. 18 17.
19 16 15 14. Yani 14 arkadaşlar.
Evet arkadaşım. Sen bunu çok aşağıda yaptın ama. 14.
Bunu mu?
Evet, sil onu yukarıya doğru yap. Çok aşağıya doğru kaydı sayılar.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Öyle mi? Tamam, durduruyoruz.
Durdur anne.
Durdurdum.
Arkadaşlar
14'ü yazmamışsın hala.
evet ben 14 yazmadım arkadaşlar. Neden diye merak ediyormuş. Çünkü sizi beklemek istedim. Annem de ablam da arkadaşlar çantasını aldı orada.
Kim bekliyor? Çünkü yıkandı çantası.
Evet.
Kurutacak. Tamam. Hadi bakalım.
Evimizde soba var bile.
Evet, soba kurduk. Sıcacık.
Şu an yatağımda ödev çalışıyorum. Ve siz kameradan, buradaki kameradan beni görüyorsunuz.
Hı hı. Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Hadi el salla. Beni takip edin de.
Beni takip edin arkadaşlar ve arkanıza yaslanın çiçek olup beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın de.
Hadi bay bay.